Siz de yiyemediniz değil mi?
Kovada ne kadar kaldı?
Bu kovada yok sayılır. Yarım kilo.
Salı günü.
Buyurun efendim. dört kilo.
Parayı peşin ver.
Parayı peşin aldım. Peşin aldım, kabul ettim. Allah bereket versin efendim. Bu kova kimin?
Hepsi hepsi.
İlave yapıyorum, beş yapıyorum. Kalsın mı?
Yap yap yap.
Efendim şu beş.
Yüzbaşı'nın çilek bahçesi çok beğendik. Biz de dedik gelip toplayalım, reçel yapıp yurt dışına götüreceğim. Çok zevkli. Ya özellikle zaten onun için geldik. Kendin topla, yani daha böyle bir zevkli emek vermiş gibi oluyorsun bir şekilde. O yüzden geldik toplamaya yani. Çok zevkli bir şey. Yani eğlenceli bir ortam oluyor. Çocuklarla geliyorsun. Hem topluyorsun hem yiyorsun. Yani farklı bir eğlenceli bir ortam. Çocuklarla falan gırgır şamata. Başka insanlarla da tanışma fırsatımız oldu. Hem yedik hem topladık. Eğlenceli yani.
Mutlu olmasının en büyük ihtiyaçlarından bir tanesi pandemi. Pandemi döneminde betonların arasına çoluk çocuk sıkışan kişiler biraz nefes alabilmek için yaylamıza geldiler. Yaylamızda çocuklar doğayı tanımak amacıyla ilk önce bizler davet ettik. Çocuklarımız
Çekim yapacaklar şimdi de. Ondan dolayı arabayı, arabayı, arabayı
Olmaz, biz burada kendimiz topladık bir de işçiliği de düşeceğiz. yirmi beş anlaşırız biz seninle.
Bir de iyilikleri.
Hem de tüketicimiz kendi evinin ihtiyacını karşıladığı için e, taze olaraktan memnun, dalından kopararaktan memnun.
Nereden geliyorlar?
E, genellikle Adapazarı, İzmit, İstanbul. İstanbul bölgesinden alan şu anda tur, tur düzenleyenler de var bu konuda. E, o tür firmalar, tur firmaları e, günübirlik buraya gelip değerlendirecek. Yani çevre illerimizden gelen